Tesla'nın kayıp buluşu, ücretsiz enerjinin sırrı düşünün. Elektriğin bedava olduğu bir dünya. Fatura derdi yok, kaynak sıkıntısı yok. Nikola Tesla bundan tam 100 yıl önce bu rüyayı gerçeğe dönüştürmek üzereydi. Ama sonra o çok önemli buluşu aniden kayboldu. Peki gerçekten yok mu edildi? Yoksa bu olağanüstü teknoloji bir yerlerde gizlice hala kullanılıyor mu? Nikola Tesla, adı dahilikle, çılgınlıkla ve sıra dışı fikirlerle anılan bir mucit. O, Edison'un doğru akımına karşı alternatif akımı savunan ve modern dünyamızı aydınlatan adamdı. Ama onun en büyük hayali tüm insanlığa bedava enerji sağlamaktı. Bu hayalin merkezi Long Island'da yükselen dev bir yapıydı. Wardenclyffe Kulesi. Tesla, bu kuleyle dünyanın kendisini bir iletken gibi kullanarak kablosuz enerji aktarımı yapmayı planlıyordu. Evet, yanlış duymadınız. Elektriği atmosfer ve yer kabuğu üzerinden tıpkı bir radyo sinyali gibi her yere ulaştırmak. Deneyleri başarılıydı. Yakındaki ampuller hiçbir kablo olmadan ışık saçıyordu. Bu teknoloji sadece evleri aydınlatmakla kalmayacak, aynı zamanda sınırsız bir enerji kaynağı sunacaktı. Peki, ne oldu da bu proje bir gecede durdu? Resmi açıklama Tesla'nın yatırımcılarından destek alamamasıydı. Ancak bu kadar büyük bir potansiyel barındıran bir buluşun sadece para yüzünden rafa kaldırılması mantıklı mıydı? Yoksa perde arkasında çok daha büyük güçler mi vardı? Dönemin büyük sanayi patronları ve enerji tekelleri bedava enerjinin kendi iş modellerini tamamen yok edeceğini biliyordu. Finans devlerinin bu projeyi baltalamak için her şeyi yapmış olabileceği konuşulur. Hatta bazı komplo teorisyenleri kuleye sabotaj yapıldığını iddia eder. Bugün Tesla'nın kayıp notları ve projelerinin peşine düşenler daha da şok edici iddialarda bulunuyor. Bazıları Wardenclyffe teknolojisinin Amerika Birleşik Devletleri hükümeti tarafından ele geçirilip gizli askeri programlarda kullanıldığını söylüyor. Kim bilir, belki de o sıra dışı hava olayları ya da uzayda gözlemlenen bazı enerji dalgalanmaları Tesla'nın 100 yıl önce başlattığı bir projenin yankılarıdır. Anlatıcı, Tesla'nın buluşu gerçekten bir hayal miydi yoksa insanlık tarihinin en büyük fırsatını mı kaçırdık? Bugün hala enerji kaynakları için savaşırken 100 yıl önce bedava elektriği keşfeden bir dahinin notlarının tozlu raflarda unutulmuş olması sizce de tuhaf değil mi? Belki de cevap sadece bizim bulmamızı bekliyor.